Merhaba değerli izleyicilerim. Yarınlara daha umut ve güvenle bakmamızın yolu, dünümüzü ve bugünümüzü bilmemiz gereğine inanarak, sizlere önemli gelişmeleri aktarabilmemiz için kanalımıza abone olabilir ve beğen tuşuna basabilirsiniz. A B D'de Biden yönetimiyle birlikte Suriye'de hareketlilik başladı. Rusya ve Esad, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörden arındırdığı El-Bab kentine son iki gün içinde üç yüzden fazla askeri araç ve bin iki yüz milis sevk edildi. Türkiye, İran, Rusya heyetleri Soçi'de buluştuktan sonra gelen sevkiyat dikkat çekti. Rusya'ya bağlı Tuğgeneral Suheyl Hasan liderliğindeki güçler ile Tuğgeneral Salih Al-Abdullah liderliğindeki yeni kurulan Tugay'ın sevkiyatına ilişkin görüntüler Arap basınında da yer aldı. Yerel kaynaklar son konvoyun, tanklar, çeşitli sahra topları, grad rampaları, zırhlı personel taşıyıcılar ve uçaksavarlar. Rusya bir süredir B Ç L G'de kendisine yeni milis gücü kuruyordu. Ağırlıklı olarak Suriyelilerden oluşan gruba Tuğgeneral Salih Al-Abdullah komuta ediyor. Bu grubun ilk görev yeri olarak Türkiye ve Suriyeli muhaliflerin kontrolündeki El-Bab civarına gönderilmesi de dikkat çekti. Her an sıcak çatışmalara neden olacak bu hamleleri ve en yeni sıcak gelişmeleri kanalımız vasıtasıyla takip edebilirsiniz. Saygılar, selamlar.